Şekildeki sürtünmesi yatay düzlemde sabitlenmiş noktasal Q bir Q iki yüklerinin O noktasındaki eksi Q yüküne uyguladığı bileşke elektriksel kuvvet F ise Q bir bölü Q iki oranı kaçtır diyor. Şimdi Q birin bu eksi Q'yu şöyle çektiğilebiliriz. Hani böyle bir kuvvet oluştuğu için. Q ikinin eksi Q'yu da şu şekilde çektiğini söyleyebiliriz. Çektiğine göre bunların işaretleri bir kere artı işaretlidir. Hani eksi yükü çekiyorlar. Burada bir üç dört beş üçgeni kokusu var bakın. otuz yedi elli üç doksan üçgeni var. otuz yedinin karşısı şurası olduğu için buradaki kuvvete üç birim desem, öbür kuvvet dört birim olacağı için şöyle bir mantık çıkıyor. Q bir eksi Q'yu üç birimli kuvvetle çekerse Q iki de eksi Q'yu dört birimli kuvvetle çekiyor anlamına gelir. Buna göre Coulomb kuvvetlerini yazsam, yani nasıl yazacağım? üç eşittir diyeceğim. Yani üç birimle çeken şu Q birden bahsediyorum. Nasıl yazıyorduk? K çarpı. Şimdi yüklerin çarpımı gelecek. Q bir ile Q'yu çarpıyorum. Q bir çarpı, hani eksi Q ya, Q'yu çarpıyorum büyüklüğünü bölü. Aradaki uzaklık iki birim olduğu için bunun karesi dört d kare yapıyor. Aynı mantıkla şu dört birimlik Q ikinin Q'yu çekmesini yazıyorum. dört eşittir diyorum. K çarpı yine Q iki ile Q'yu çarpıyorum. Yüklerin çarpımı olacak ya. Q iki çarpı Q bölü aradaki uzaklık D olduğu için D kare diye buraya yazıyorum. İşte üç birime eşit olan, dört birime eşit olan iki kuvvet. E bundan sonra yapacağım şey çok basit. Taraf tarafa böleceğim ben bunları. Taraf tarafa bölerek rahatlıkla soruyu kolay bir şekilde çözüme ulaştırabilirim. İşte şöyle taraf tarafa bölersek üç bölü dört yaptı burası. Şöyle temize geçirirsek daha kolay olur. üç bölü dört eşittir. Bak K'lar birbirini götürdü. Q'lar birbirini götürdü. D kareler birbirini götürdü. Burada Q bir bölü dört kaldı. Bölümde şöyle yazıyorduk değil mi? Birinci aynen kalır. İkinci ters çevrilir çarpılır. Q ikiyi ters çevirirsem bir bölü Q iki yapar. Buradaki şu dört ile şu dört ile sadeleşirse Q bir bölü Q iki oranı gördüğünüz gibi üç çıkacaktır. Yani Edirne şıkkı doğru cevap olacak şekilde karşımıza gelecektir. İyi günler dilerim.